Merhaba arkadaşlar. Uluslararası İşletmecilik Dersi sekizinci ünitesi kapsamında soru çözüyoruz. Sorumuz şu şekilde. Cari kur yöntemine göre tüm varlık ve borçlar hangi kurdan çevrilir? A. Bilanço tarihinde geçerli olan kurdan. B. İşlemin oluştuğu tarihteki kurdan. C. İşlemin oluştuğu dönemin ortalama kurundan. D. Edinildikleri tarihte geçerli olan kurdan ve E şıkkı ilgili varlık ve yükümlülüğün oluştuğu tarihte geçerli olan kurdan. Sorumuzun doğru cevabı arkadaşlar A şıkkı bilanço tarihinde geçerli olan kur olmakta. Yabancı paralı finansal tabloların çevriminde e, iki opsiyon söz konusudur. Birincisi işlemin gerçekleştiği tarihte, yani muhasebeye konu olan işlemin gerçekleştiği tarihteki kurdan çevrim yapılabilir ki buna tarihi kur denir. İkincisi ise e, finansal tablonun bilançonun hazırlandığı günkü kur kullanılabilir finansal tablonun çevriminde. Buna da e, cari kur denir. E, cari kur yönteminde e, tüm varlık ve borçlar bilanço tarihinde geçerli olan kurdan çevrilirken öz kaynaklar tarihi kurdan çevrilir. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A şıkkı bilanço tarihinde geçerli olan kurdur.